Valla hele ne edersin? Burada ben dururken olur mu öyle şey? Hadi geç otur.
Kendi ellerimle hazırlamadığım sofraya oturman bana zul gelir Osman. Cenk'te de yoruldun zaten. Ne olur beni bu şereften mahrum bırakma.
Oo. Ay balam, gül balam. Sen benim gönlüme kurularak büyük bir şeref bahşettin zaten. Ha. Fena da sofra kurmam ha. Haydi geçesin şöyle.
Osman Bey'im, destur var mıdır?
Gelesin. Hayırdır?
Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'den haber geldi. Dündar Bey otağına davet eder.
Osman'ım. Hayırlar olsun Osman'ım.
Tez gelir. Tez gelir. Haydi kıyafetleri getiresin.
Babamdan haber varmış emmi.
Çobanoğullarından Yavlak Hasan'ın ketüdası Kuzgun Bey.
Hoş geldin Kuzgun Bey.
Ertuğrul Bey'den size haber getirdim.
Babamdan hayırlı haberler getirdin ya. Allah senden razı olsun.
Eyvallah Osman Bey. Yavlak Aslan ve Ertuğrul Bey Kastamonu'da bir araya gelip Bizans'tan gelecek tehditleri ele alacak. Ertuğrul Bey Badembükü mevkiinde bekler.
Ağabeyim iyi midir?
Hem de keferinin oyununu bozacak kadar.
Maşallah.
Maşallah.
O vakit tez yola revan olalım ha.
Ertuğrul Bey Osman Bey'i yalnız diler. Bana verilen buyruk böyledir. Beylerbeyimiz Yavlak Aslan'da Ulacahisar ve Meydan Cengi'nde destan yazan Osman Bey'i yanında görmek istemişti. Ertuğrul Bey yarın gün doğanda tez yola düşülmesini ister.
Bize muştu getirdin Kuzgun Bey. Yüreğimizi şad ettin.
Eyvallah. Ben üstüme düşeni yaptım. Haberi getirdim. Şimdi müsaadenizle.